Canlarım selamlar, yeniden bir oda vloguyla karşınızdayım. Yeniden diyorum çünkü herhalde bu kanala 10. kere falan oda vlogu atışım arkadaşlar. İstanbul şartları, ev kiraydı, ev değiştiydi, işte ortam uymadıydı, konum uymadıydı, odaya yeni ekipman geldiydi vesaire vesaire. Oda sürekli değişti. Takipçilerim, sevgili dostlarım haliyle odamı, kullandığım ekipmanları falan merak ediyorlar. O yüzden kanalda bol bol arkadaşlar oda vlogu oldu. En başta arkadaşlar telefondan çekim yaptığım için sarsıntıdan ötürü özür dilerim. Çok yüksek izlenmelere ulaştığımız zaman o profesyonel kameralarla söz yenisini çekerim. Ama şu an bununla idare edeceksiniz abi. Videonun sonuna kadar da izlemenizi rica ediyorum. Çünkü bu videoda hem nasıl ucuz ekipman toplanabileceğini, bugüne kadar nasıl bu ekipmanları topladığımı, hangi aşamalardan geçtiğimi, neler almanız gerektiğini, neye ihtiyaç duyabileceğinizi detaylı şekilde anlatacağım. Umarım videoyu da beğenirsiniz diyorum. Çok uzatmadan dostlarım tura doğru geçiyorum. Arkadaşlar yüksek ihtimal hepinizin merak ettiği kısım sadece burası ama odam bundan ibaret mi? Değil, aslında hemen hemen buradan ibaret odam ama tam olarak da burası değil diyeyim. Odayı arkadaşlar hızlı şekilde göstereceğim, sonra ekipmanlara geçeceğim. Ekipmanları bayağı detaylı şekilde anlatacağım. Size şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Ben yaklaşık 10 yıldır bu işle ilgileniyorum. Artık iş oldu mu? Çok bir para kazanamadığım için belki iş olmamış olabilir. Ama 10 yıldır sonuçta sosyal medyayla ilgileniyorum. Buradaki arkadaşlar gördüğünüz her şeyi 10 yılda inşa ettim. Ve buraya toplamda harcadığım para da, yani şu bütün teknoloji ekipmanı harcadığım para da 30.000 Türk lirasını geçmiyor. Yani bugünün asgari ücretiyle arkadaşlar 6 ay 7 ay hiç böyle arkadaşlar para harcamadan para biriktirirseniz benim 10 yılda yaptığım bütün çalışmayı kazanmış oluyorsunuz aslında. Benim 10 yılda harcadığım bütün parayı kazanmış oluyorsunuz. Şöyle bir şey var. Ben buraya maksimum 20.000, hadi bilemedin 30.000 lira harcamış olabilirim 10 yıl içinde. Bakın 10 yıl çok büyük bir süre. 10 yılda çünkü dostlarım çalışıyorsunuz, ediyorsunuz. Para biriktirmek için bir sürü imkanınız oluyor. Belki buraya az bile harcamış olabilirim mantıken düşününce. Sonuçta arkadaşlar benim bütün günüm burada geçiyor. Her şeyi burada yapıyorum. Yayını, videoyu burada açıyorum, oyunu burada oynuyorum. Kod yazıyorsam burada yazıyorum. Ben buraya bu kadar az para harcamış olabilirim. Ama arkadaşlar aldığım ekipmanlar şu anda benim aldığım fiyatı değil tabii ki. Fiyatlar sürekli uçuyor biliyorsunuz. Umarım o da tez zamanda düzelir. Herkes dilediği gibi teknolojiye ulaşabilir. Ben size bütün ekipmanları nasıl aldığımı, ne almanız gerektiğini, önerilerimi, her şeyimi anlatacağım. Ve aldığım fiyatı da söyleyeceğim. Bütün ekipmanların da modelini açıklamaya koyacağım merak edenler için. Ben aldığım fiyatı söyleyeceğim ama şu anki fiyat arkadaşlar uçmuş olabilir. Mesela ben bu koltuğu direkt örnek vererek başlayayım. 600 liraya almıştım arkadaşlar. Şu an tam net fiyatını bilmiyorum. Yalan olmasın ama tahminimce 2000 liradan ucuz değildir bu koltuk şu an. Ben bu koltuğu aldığım zaman arkadaşlar bir hafta çalışıp bu parayı biriktirip bu koltuğu alabiliyordum. Bir hafta dışarıda çalışıp bu arada, hadi 1,5 hafta olsun. 1,5-2 hafta dışarıda çalışıp bu koltuğu alabiliyordum. İnşallah çok daha güzel günleri tabii ki göreceğiz ama dediğim gibi ben sadece arkadaşlar aldığım koşullarla bugünün koşullarını kıyaslamanızı istemiyorum. Çünkü bugünün koşullarında bunları almak çok daha zor olabilir. O yüzden ben de empati kurmanızı istiyorum. Ona göre tavsiyelerimi değerlendirin. Şimdi önce bir odaya hızlıca arkadaşlar tur atalım. Buraya en son geleceğim için buradan başlıyorum. Zaten burada küçücük. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar benim yazıcım var. Çok eski mi değil. 100 liraya falan almıştık bunu.
İş görüyor ama kartuşu pahalı olduğu için pek artık kullanmaya ihtiyaç duymuyorum. Burada aydınlatmalarım var gördüğünüz gibi. Yayınlarda belki arkadaşlar arka plandan hatırlarsınız. Bunu böyle bir pavyon rengine falan bürüyorum böyle bazen. Coşuyorum falan yayında. Arada böyle şeyler yapıyoruz diyelim. Güzel oluyor arkadaşlar. Bu da 100 liraydı bu arada. Şöyle 2 metre diye hatırlıyorum. Gerçi 2 metreden çok daha uzun duruyor şu anda. 2 metre değil o. Ama çok pahalı bir şey değil öyle diyeyim yani. 100 liraydı bu ve güzel oldu. Normalde ışığı kullanmıyorum. Zaten elektrik fiyatları da arttı. Sadece LED'in ışığıyla yaşayabiliyorum. O güzel oluyor. Buraya da bir tane uzatma kablosu çektim. Gayet işime yarıyor. Burada yatağım var. Yatağın da linkini bırakmayayım arkadaşlar. Şimdi şey Instagram gibi. Ona da şey yapmayın yani. Onu başka bir zaman diyelim. Burada şarj aletlerim var günlük hayatımda kullandığım. Şurada dilsiz uşak var. Buna kim dilsiz uşak demiş bilmiyorum. Buna niye böyle bir isim <laughs> takmışlar onu da anlamadım. Bunun adını ben söylemeden önce bilen varsa yani helal olsun ya. Bunun adını dünyada bilen, Türkiye'de bilen 3-4 kişi falan vardır bence yani. Bunu kullanan gerçi vardır da. Değişik bir ismi var bunun. Şurada sırt çantam veya arkadaşlar asla kullanmadığım dumbbell'lar duruyor. Yani zaten çok fit olduğumdan anlarsınız dumbbell'ları hep kullandığımı. İroniydi bu arada. Burada dolabım var. Dolabın içine az çok tahmin edebiliyorsunuz dostlarım. Giysi, giyecek, şapka falan fistan. Sadece şurada yukarıda tek bir şeyim var size göstermek istediğim canımın içleri. 10 yıllık YouTube maceramın bana sembolik olarak arkadaşlar göstergesi. YouTube plaketimiz. Bunun için ayrı bir video çekmiştim. O yüzden şu anda bunu tekrardan açıp böyle detaylı göstermeyeceğim. Zaten her kanal çektiği için artık içinde ne olduğunu falan biliyorsunuz. Kapım var. Kapının arkasında 2-3 tane hırkam vesaire kalmış ve masamıza, çalışma alanımıza, yayın alanımıza geçiyoruz. Dostlarım bu ekipmanlardan çok daha iyisine sahip olanlar, çok daha pahalısına sahip olanlar, en pahalı, en lüksünü alanlar elbette vardır. Ama dediğim gibi ben burada anlatacaklarım hani 10 yıl içinde toplamışım, derlemişim. Kendi bütçeme göre dişimden tırnağımdan arttırmışım, almışım. Ortaya bir şey çıkmış toplamda. Ben bugün kendi tavsiyelerimi, kendi görüşlerimi vereceğim size. O yüzden rica ediyorum yorumlarda farklı biriyle, farklı bir insanla, farklı ekipmanlarla ya da böyle daha lüksüyle, daha düşük seviyesiyle karşılaştırmayın. Aklınızda soru olur. Yorumlara yazın, ben size cevap veririm. Şunu al, bunu al, bu daha iyi olur falan fistan diye kendi deneyimlerime göre. Ya da sizin benden daha iyi deneyimleriniz vardır. Siz de bana ya da diğer izleyen kardeşlerime yorumlarda elbette tavsiye verebilirsiniz. Kesinlikle bekliyorum deneyimli kardeşlerim de yorumlara. Koltuktan başlayayım arkadaşlar. En yüksek, en ötede duran o çünkü yani büyük böyle görkemli duran o. Artık eskidi dediğim gibi 4 yıla yaklaştı herhalde alalı. Ve aldığımda da arkadaşlar 600 TL'ydi. Az önce söyledim. Zaten bakın minder arkadaşlar ölmüş gitmiş yani. Ama yenisini alır mıyım? Almam çünkü yenileri dediğim gibi çok pahalı. Artık alınabilecek gibi değiller. İyi ki zamanında almışım diyorum o yüzden. Aynı şekilde şurada 15 yıllık bir vantilatör var. Bunu da gitseniz yani belki zamanında 10 liraya 15 liraya almışızdır ama şu an almaya kalksanız vantilatör de çok pahalıdır. Yazın sıcak günlerinde güzel oluyor. Burada bir ledimiz var arkadaşlar. Bu da 100 lira civarlarında falan zannedersem. Bunu canım ablam almıştı. O yüzden fiyatını bilmiyorum ama çok pahalı bir şey değildir diye düşünüyorum. Odanızda da şık dursun istiyorsanız bu tarz bir şey alabilirsiniz. Yine bunun linkini falan, linkini bırakmayayım da adını yazayım ya. Şimdi linkini falan bırakırım. Instagram gibi reklam almayalım ya. Kasaya en son geleceğim. Ekipmanları hemen hızlıca bakalım masaya. Şöyle sol taraftan başlıyorum abi. Burada olmazsa olmaz kumbara var. Kumbarayı BİM'den aldığım rulo katta yapmışım. Altında birkaç tane resmi evrak var.
YouTuber olduğumuz için arkadaşlar bize şirket açtırdılar zamanında vergi ödeyeceksin diye. Açtırdılar demeyelim de açtık kanunlara uymak için. Orada da vergi giderleri var. Hem unutmadan onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada aldığım ekipmanları YouTuber olduğum için almak mecburiyetindeyim aslında. Çünkü yasa diyor ki bir ihtiyacın varsa şirketine ait bir şey aldıysan bunu kanuna uygun şekilde vergiden düşebilirsin diyor. O yüzden bir ekipman almak zorunda mısınız? Yani zorunda değilsiniz tabii ki ama mantıklı olan bir şeyler satın almak oluyor bir şirketiniz olduğu zaman, YouTuber olduğunuz zaman. Tabii onun prosedürü falan artık şirket açmak gerekmiyor falan. Saçma bir sürü şey var. Onları geçin, o yüzden şu an anlatmayacağım. Şurada bir tane Star Wars'u çok sevdiğim kupam var. Harikadır. Çok güzeldir. Çok şık duruyor. Şu an gölge olduğu için çok belli olmuyor olabilir ama çok tatlıdır. Çok severim onu. Altında arkadaşlar şu ışıkların kumandaları. İki tane ledimiz var bildiğiniz gibi. Onların kumandaları, gözlüklerim, Rubik küpüm, çok severim çözmeyi. Burada ters maskenin bozduğu kol saatim var. Bozdu, yenisini almadı. Yani buradan ters maskeyi kınıyoruz arkadaşlar. Saati bozdun, niye yenisini almıyorsun? Cüzdanım, kulaklığım ve oyun kolumuz var. Bazen Forza 5 yayını falan açıyorum Twitch'te. İzleyen vardır belki. Orada bununla oynuyorum. Bu arada PlayStation'ım falan yok. Bu kol da arkadaşlar yurt dışından bir yerden istedim. Geldi, çok ucuzdu. Şu an onun reklamını falan yapmayayım. Ama Türkiye'de bu tarz kollar çok pahalı. Yani yurt dışından ucuza falan alabiliyorsunuz bunları. Denkleştirebiliyorsunuz. Sadece garanti falan olayı yok. O biraz kötü. Ama ucuza bir şey alınca da kullanabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Yani 200-300 liraya falan böyle kaliteli bir kol alabiliyorsunuz. Sadece garantisi yok. Burada iş bilgisayarım var. Onun üstünde de tatlış tontiş bir mouse'u var bunun. Ve çok merak ettiğiniz kısım monitörlerim. Monitörlerin birini 500, birini de 300 liraya aldım bu arada. Haberiniz olsun. Monitörlerin ikisini de şeyini koyarım. Biri 59, biri 60 Hz zannedersem. Yalnız artık bu monitörler satılmıyor arkadaşlar. Çünkü eskiler. Yenilerini almak istiyorum ama para yok arkadaşlar. Ya sende para olmaz gibi boş yorum yapacak olan varsa yapmayın. Yeni monitör 3-5 bin lira güzelleri, kalitelileri. Onlar alamayacağım için de arkadaşlar iki tane monitör alsam 10 bin lira veremeyeceğim için eskilerini kullanmaya devam ediyorum. Sadece şu monitör arkadaşlar yayında gidip geliyor arada, o biraz canımı sıkıyor. Ama uygun fiyat almıştım, o yüzden seviyorum. Devam ki. Burada arkadaşlar klavyem var. Klavyemi de yaklaşık 300 liraya almıştım. Şu anda bu klavyenin fiyatını biliyorum. Geçen gün baktık AVM'de 1200 lira falandı. Gerçi 1200 bu değildi galiba. Bu 1000 lira civarında falan. Logitech G213. Şaka gibi arkadaşlar. Ben bu klavyeyi çok çok ucuza almışım. O yüzden üzülüyorum sadece. Mouse'um var burada A90. Mouse'umu da 100 liraya aldım. Mousepad 50 liraya aldım. Öyle internete yazdığınız herhangi bulunabilecek bir mousepad. Mikrofonum var. Mikrofonum yüksek ihtimal en çok para harcadığım ekipmanımdır. Şöyle rengini de açtım sizin için. Buna arkadaşlar 1000 liraya yakın para vermiştim. Ama buna para vermemin tek sebebi tahmin edebileceğiniz gibi yayın açmak, sizin kaliteli bir ses duymanızı sağlamak. Çünkü bunun bana verdiği hiçbir konfor yok. Sıfır bir konfor. Aksine yaklaşmam falan gerekiyor sürekli mikrofona sesi düzgün versin. Ayar yapmam gerekiyor.
Bunu almamın tek maksadı yayıncılıktı. Başka hiçbir olayı da yoktu. Siz sesimden, kalitemden memnunsanız ne ala bana abi, ne mutlu bana. Şu anda bu arada telefondan geliyor ses, o yüzden kötüyse kusura bakmayın, özür dilerim. Şurada kameram var. Bu kamerayı da arkadaşlar 250 liraya aldım. Şu kamerayı 250 liraya aldım. Şu anda bu kamera 2000 lira, 1000 lira falan Logitech'in. C920 miydi modeli tam hatırlamıyorum. Açıklamada detaylı yazar. Ama dediğim gibi yani çok ucuza aldım. Ben aldığım fiyatları söylüyorum. Toplayın bilerek ki ne kadar harcamışım siz düşünün. Şu anda toplasak tabii ki çok daha maddiyatı fazla olur abi. Burada 50 liralık bir TikTok ışığı var. TikTok yazınca direkt çıkıyor zaten internete. Bunu da 1 milyoncu tarzı bir yerden aldım. 50 liraya aldım. Yayınlarda yüzümü aydınlatıyor. Güzel. Evet, kasaya geçeceğiz. Kasaya geçmeden önce arkadaşlar final ekipmanımız tabii ki de kulaklığımız. Kulaklığım canımın içi. Bu kulaklık doğum günü hediyesiydi. Yani ona ben para vermedim. 1-2 yıl önce alındı bu. Şu an bu kulaklığın fiyatını ikiye bölün. Yüksek ihtimal bana alındığında da o fiyatta bir şeydi. Çünkü her ekipman her sene %100 artıyor yani fiyatı. Yapacak bir şey yok. Canımın içi harika bebeğim kasam burada. Arkadaşlar kasanın bütün teknik detaylarını, her şeyini şu an açıklamaya yazdım. Şu an biraz bahsedeceğim ama atlarsam, unutursam onların hepsi açıklamada yazıyor. Bu arada burada da kulaklığın arkadaşlar bağlantı kurması için şey var. Neyi buldu? Bunun adı neydi lan? Oğlum ben bunun adını unuttum. Bunun adı neydi? Wireless'ı var burada kulaklığın. Dostlarım kasa Coolmaster. İçinde MSI GTX 2060 Super var. Ryzen 5 3600X var. 16 GB RAM var. SSD var 256, 1 TB hard disk var. Asus'un güzel bir anakartı var. Detaylı şekilde yazarım. Performans olarak soracak olursanız harika. Tabii ki bana harika. Ben yayın açabiliyorum, video çekebiliyorum, istediğim oyunu oynayabiliyorum. Başka da bir şey yapmama gerek kalmıyor zaten arkadaşlar. Bunları bana yaptırabiliyorsa gayet yeterli. Tabii ki bugün alacak olursanız ben bu bilgisayarı 7800 liraya mı ne aldım diye hatırlıyorum. Bugün alacak olursanız bu bilgisayar sadece sadece bilgisayar 20.000 lirayı bulur herhalde. Belki 15-16'ya da bulunabilir. Bilmiyorum, şimdi piyasaya çok hakim değilim. Arkadaşlar bunları toplarken, bunları alırken ben dediğim gibi hani çok yüksek böyle zorlanmama gerek kalmadı. Gitsem dışarıda çalışsam bir ayda iki ayda atıyorum bu bilgisayarı alabiliyordum. Ama şu an dedim ya yapamıyorsunuz, edemiyorsunuz. Olmuyor. O yüzden size verebileceğim tavsiye şu. Bu bilgisayar ve diğer ekipmanlarımın birçoğu aslında yayıncılar ve yayıncıların sitelerinde ucuza toplu şekilde satılıyor. Yayıncı adam biriyle arkadaşlar anlaşıyor bir web sitesiyle. Oradan belli bir komisyon oluyor. Reklam parası alıyor, bir şey alıyor. Yayıncılar arkadaşlar anlaştıkları sitelerde çok fazla sattıracakları için ve yayıncıların bu anlaştığı sitelerin böyle mağaza gideri vesaire olmadığı için bu sitelerde çok ucuza arkadaşlar, çok ucuza değil de piyasa fiyatının altına ürün toplayabiliyorsunuz. O tarz sitelerden toplamanız gayet mantıklı olacaktır. Ben de o tarz bir siteden aldım bu arada bu kasayı. Hatta söyleyeyim, ben bunu arkadaşlar Almost'un bir reklamında gördüm. Bir reklamında değil de yayınında gördüm. Ve o zaman da bayağı uygundu bu kasa ilk çıktığı zaman. Piyasanın çok çok altında satılıyordu. Fiyatları falan çok uygundu. Almıştım, güzeldi.
Diğer ekipmanlarımı da hemen hemen o şekilde aldım zaten. Bir şeyleri sürekli takip ederek, indirim kovalayarak aldım. Ekipmanlarımın genelinden hepsinden memnunum. Herhangi bir sorun, bir arıza çıkarmadılar bugüne kadar. Sadece şu monitör arada gidip geliyor. Bunu söyledim ama bu monitör zaten 10 yaşında falan oldu. O yüzden monitöre de bir şey diyemiyorum. Haklı. 10 yıldır aralıksız çalışıyor adam. Bu arada videoda çok fazla gölge var. Onu fark ettim. Odada keskin böyle bir ışık, aydınlatma falan olmadığı için <laughs> konuşamadım orada. Biraz sıkıntılı olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Şu an son anda niyeyse videonun sonunda aklıma ışık açmak geldi abi. Ben şapşal mıyım neyim bilmiyorum. Bekleyin, önüme ışık koydum abi. Videonun sonunda aklıma geldi bu. Güzel oldu. Yani genel olarak arkadaşlar ekipmanları, odamı falan anlattım. Bu odayı daha önce çekmiştim diye hatırlıyorum zaten ama oda değiştiği için, böyle düzeni değiştiği için arkadaşlar tekrardan bir abi çek abi, bir sohbet muhabbet olsun, bir göster odanı falan tarzında yorumlar dönüyordu. Ben de canım kardeşlerim isterse çekmez miyim dedim. Çektim. Dostlarım şöyle ki burada ekipmanlar bu kadar. Benim anlatacaklarım da bu kadar. Performanslarından memnunum tabii ki. Her şeyi çok uzun uzun detaylı anlatabilir miyim? Anlatabilirim ama gerek var mı? Sıkılırsınız. Onun yerine şunu tercih ediyorum. Sormak istediğiniz bir soru, almak istediğiniz bir öneri, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına bırakın. Ben bir gün, iki gün, hadi bilemedim bir hafta içinde yorumunuza yanıt atacağım dostlarım. Merak etmeyin. Benim kanalımda kalpsiz okunmamış yorum zaten yok. Uzun zamandır takipçim varsa bilir. O yüzden dostlarım endişe etmeyin diyorum. Son kez şöyle bir arkadaşlar odayı geziyorum. Bu arada masa var. Masa da şu şey masalardan. Ne lan bu? Kalkıyor falan fistan arkadaşlar. Bu masa güçlü masa. Bak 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 bak, tuşuna basıyorum kalkıyor, görüyor musunuz? Güzel bir masa, konforlu bir masa. Bu masayı da arkadaşlar yaptırabiliyorsunuz ya da gidip direkt alabiliyorsunuz da Ikea'da falan da satılıyor. Ikea'da zannedersem ama 5000-6000 lira civarında falan satılıyordu. Gidip biriyle anlaşırsanız güzel olur. Daha kolay yaptırabilirsiniz bu tarz bir şey. Ofis ortamında çalışmak istiyorsanız. Gündüz çalışırken güzel oluyor ayakta çalışmak. Genel olarak şöyle bir göstereyim. Tekrardan anlatmadığım bir şey varsa, söylemediğim bir şey varsa. Şöyle hatta tam bir tur yaptırayım abi size. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey varsa her daim bekliyorum sizi. Yorumlara bak, buradayım da çok da tatlıyım. Her zaman her yerde kapım her zaman size açık değerli dostlarım. İzlediğiniz için, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Adımın da anlama geldiği gibi bir ömür boyu o güzel yüzünüzden, o güzel gülüşünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.
Oğlum ben bunun adını unuttum. Bunun adı neydi?